Değişim artık bir seçenek değil, bir zorunluluk. Geleceği düşünerek yaşamak bugünden aldığımız kararlarla başlıyor. Ve işte karşınızda bu değişime ayak uyduran Volvo EX40 modelimiz. EX40 markanın elektrikli geleceğini temsil eden ilk kompakt SUV'larından biri. Ama sadece elektrikli olduğu için değil, nasıl hissettirdiği için de farklı. İçeride sizi huzurlu, ferah ve son derece rafine bir yaşam alanı karşılıyor. Sessizlik yalnızca motorun yokluğuna bağlı değil, tasarımın sakinliğinden de geliyor. Performans tarafında anında tork, sessiz hızlanma ve tamamen emisyonsuz bir sürüş deneyimi var. Tek motorlu versiyon şehirde maksimum verimlilik sunarken çift motorlu versiyon 4 çeker gücüyle sizi her türlü yolda destekliyor. Kısacası EX40 sadece bir otomobil değil, bu dünyayı daha iyi bir yer haline getirme sözünü taşıyan yol arkadaşınız.